Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ayından doğanlar için ve yükselen Başaklar için e, genel hayatınıza ilgili bir tarot açılım yapıyorum. Evet Başak Burcu, bu açılım sizin niyeti, sizin genel hayatınıza ilgili bu açılım. E, ve e, sevgili Başak Burcu, bir şey söylemek istiyorum. Mesela tarot, bu, tarot kartları unutmayın ki bir yol gösterici, bir rehber. Ee, evet, bazı durumlarınızda gösterir, bazı şeyler davranışlarınızı gösterebilir arkadaşlar ve nasıl davranacağına, nasıl hedefinize ulaşacağına bir yol gösterici olabilir arkadaşlar. Evet, e, bakalım e, Başak Burcu için genel hayatınızla ilgili bir e, kartlarımız neler söyleyecek. Evet, Başak Burcu niyetine. Şu an genel e, durumunuz, şu an şu anki durumunuza, geleceğinize ilgili e, ve son sebep arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet, Joker kartı, şu anki durumunuz, Kılıç Prensi. Bütün kartları açayım. Böyle daha çok kolay tahmin etmeye olacak. Bütün bütün e, bütün resim görünce biraz e, daha çok şeyler net ortaya çıkıyor, netleşiyor durumları. Evet, birinci kartım anladığım kadar Joker kartı bize diyor ki, evet, kafanızda bir şu an bir planları var, bir düşünceleriniz var arkadaşlar. Evet, yeni bir maceraya mı atılmak istiyorsunuz, yeni bir şey yapmak istiyorsunuz anladığım kadar. Biraz riskli şeyler, bak ne kadar çekici görünse, ne kadar iyi, iyi size görünse, ne kadar, ama bilin ki e, düşünceleriniz biraz riskli. Seçeceğiniz yol biraz riskli arkadaşlar, bilin ki bak uçurum kenarındasınız. Artık kafanda, bak burada bir anlıyorum, kafanızda biraz riskli düşünce, durum, yeni yapacak, yeni planlarınız, yeni bilmiyorum düşünceleriniz biraz yanlış da olabilir. Çünkü şu an bir durumdasınız olabilir. Biraz kendiniz bu durumda memnun memnun değilsiniz arkadaşlar. Ee, ve şu an yaptıklarınız dola, yaptıklarınızdan dolayı biraz kendinize çıkmazda görünüyorsunuz. Bak kılıç sekizli çıkmazda gibisiniz. Ama bilin ki bu durumunuzu, bu durumunuza şu an durum çıkmaz da gibi görünüyorsunuz. Bu durumunuzu kendinize soktunuz. Kendi ellerinizle yaptınız arkadaşlar.
Bunu bilin. Evet, e, belki bir şey yapmak istiyorsunuz. Evet, riskli. Bir sürü, ama bunu için bir sürü engeller görüyorsunuz. Korkularınız var, şüpheleriniz var. Ama bilin ki bunlar sizin kafanda yarattığınız şüpheler, engeller. Aslında yolunuz açık. Evet, riskli durum yapabilirsiniz. Ama kafanızda bir sürü soru var, bir sürü engeller var. Ve kendi kendinize bu yolu kapatıyorsunuz. Eleştiri mi alıyorsunuz bilmiyorum. Eleştiride korkuyorsunuz. Birine kavga ettiniz, onun için artık düşünüyorsunuz bu durumu düzelmez diyorsunuz. Bir sürü kafanızda e, şeyler uydurdunuz. Bak şu anki durum, e, resme bak, bu kartlara bakıyorum ve kartları an, çizdiği durumu size anlatıyorum burada. Bu durumdasınız arkadaşlar. Evet. Ufukta bir yeni çekici bir fırsatlar var. Bak böyle diyeyim. Belki bir, her şeyi bir sıfırda başlamak ihtiyacınız var bir şey. Ama siz korkuyorsunuz. Eleştiride korkuyorsunuz olabilir kafa, onun için. Bir sürü kendi kendi engeller yaratıyorsunuz ve yolunu kapatıyorsunuz. Ya bir yerde mesela haber aldınız. Birini geldi. Evet, bu haber üstün. Evet, biraz haber e, istediğiniz gibi değil bu haber. Ama siz bu haber çevire çevire sanki kendinize her şeyi kapattınız. Ama böyle değil, bak büyüttünüz. Bazı, bazı şeyler arkadaşlar siz büyüttünüz, abarttınız. Aslında durumunuz sandığınız kadar kötü değil. Evet, kafanızda engelleri siz yaratıyorsunuz. Bak, sıkıntı nerede arkadaşlar, size söyleyeyim, sizin içinde. Dışarı, dışarıda bir sıkıntı yok. E sizin içinde. Ve bazı şeyler, Joker kartı, bir şey değiştirmek ihtiyacı var. Bazı şeyler e, kendinize değiştirme lazım. Kendinize bak, bakış açısı değiştirmek gerekiyor. Yürüdüğünüz yolda yolu değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yanlış yoldasınız olabilir. Evet. Birileri size eleştiriyor olabilir arkadaşlar. Çok eleştiri almışsınız. Biri size kızgın olabilir. Ya yine seçeceğiniz yolu çok eleştiri almaya kork eleştiri almaya korkuyorsunuz olabilir ve onun için kendinize kapatıyorsunuz bu yolu. Bilmiyorum, böyle bir karışık bir durum çıktı arkadaşlar ama bilin ki belki risk almanıza belki risk almanız arkadaşlar iyi, size iyi gelecek belki.
Ama çok eleştiri, evet biraz evet risk, risk alacaksanız bilin ki çok eleştiri alacaksınız. Belki birine kavga edeceksin, biriyle kavga et, ya da kavga ettiğiniz olabilir. Ve kendiniz de şu an çıkmaza hissediyorsunuz. Çok bu durumunuzu abarttınız. Abartacaksınız. Ama bilin ki bu engeller, kafana yaratacağınız engeller şöyle bakar mısın? Elinizi itsen bu engeller hepsi kalkar. Bir adım atsaydınız, bu atarsanız bu engeller bak. Size her şey sizin elinde, daha doğrusu bunu söyleyeyim. Evet, şu an durumunuzda ne olursa olsun, ne kadar çaresiz görünseniz ama yine kurtulmanız siz. Sizden başka burada kimse kurtaramaz. Yeni bir durum, yeni bir yol aramalısınız. Yeni bir çıkış yolu aramalısınız. Yeni bir şey, elini kolu bağlı durmayın. Bir yol arayın. Böyle söyleyeyim. Evet, geleceğinizle ilgili evet arkadaşlar, bazı arzularınız gerçek oluyor. Ama e, mesela evlenmek istiyorsanız bilmiyorum. Evet. Sanki evet bir kutlama var ama bu kutlama yalan üzerinden de kurulmuş bir kutlama. Ya ilişkilerinizde bak, sevdiği kadını ilişkinizde bak ihanetler ortaya çıkacak gelecekte. Bu da ilişkinize bazı yalanlar ortaya çıkacak bak arkadaşlar. Ve bu ilişkinize bak e, çıkmaza çıkmaza kör noktaya götürecek artık. Bile, bileceksin bunu, ileri ileri ilerlemeyecek duruma bir e, kendinize sokacaksınız. Gerçekten çok karıştırıcı bir durum çıktı. Ayrıca yalan da kurulan bir ilişkinize bilin ki ilerlemeyecek arkadaşlar. Daha doğru burada söyleyeyim. Dürüst olmanız lazım. Bak maceralara yanlış yoldasınız. Bak maceralara yanlış bir ya yasak bir ilişkiyi seçtiyseniz, yasak bir yolu denediyseniz bilin ki bunu geleceğinde ortaya çıkacak ve sevdiği kişiyle alakalı bir çıkmaza girecek. Sevdiği kişilerden. Bu eşinize, partnerinize bilin ki ilişkinize e, çıkmaza girecek. Demek ki bazı yalanlar, bazı şeyler ortaya çıkabilecek. Bak bu gelecekte bilin ki böyle bir risk var. Maceralara girmeyin. <laughs> Bilmiyorum ne diyeyim böyle söyleyeyim. Ya da evet belki evli böyle durumu yumuşatayım. Belki bir gelecekte birini evleniyorsunuz olabilir. Bir kutlama yapıyorsun. Belki nişan olabilir. Belki söz olabilir. Ama bazı korkular, bir durum, karışık durumlar olacak. Bazı korkularınız, bazı Bazı durumlara bak şey net değil, bazı şey olacak. Karışıyor. Bak bu durum bu karışıyor bazı şeyler. Ve bundan sonra ondan sonra bak bu durum ilişkinize çıkmaza giriyor arkadaşlar. Bazı şeyler ara vermeniz gerekebilir. Bu durumunuzu bırakmanız gerekebilir ya da bu durumu kurban olabilirsiniz. Bak yalan kurban olabilirsiniz ya da korkulara kurban olabilirsiniz. Ya değişik bir durum. Evet, e, bilin ki belki dürüst kılıç olmuştu. Bak böyle diyeyim size, burada çıkamadım ben gerçekten. Ya da böyle bak kafanıza karışıklıkları, çok fazla birine bağımlı, bağlı olmak, bak bir ilişkiye bağlı olmak, bir şey bağlı olmak size kur, kendinize kurban edersiniz. Çok fazla şeyler fedakar, fedakarlık yaparsınız ama bunu kimse kıymet, kıymeti bilemez. Bak kafanızda duygu, fazla duygu, duygusal olmak, o duygularını kurban olursunuz gelecekten bak böyle diyeyim. Evet şu an çıkabildi budur. Evet fazla duygusal, birine fazla bağımlı olmak, her şeyi fedakarlık olmak, bilin ki e, bu ilişkilerini sadece karışıklıklara sebep olabilir. Evet ve bunu bilin ki bunu siz birileri size bunu bu durumda size kullanmasına son açacak. Bak fazla bağımlı olmak, her şey bu her şey e, oldu. Mesela bir kişi size hatalar yapıyor ama siz onu siliyorsunuz. Yani bu durumunuzu affediyorsunuz. Sürekli bu durumunuza birilerine fayda, faydalanmasına sebep olacak arkadaşlar. Onun için bak Kılıçoğlu diyor ki Kılıçoğlu diyor ki burada size acı veren şeyler de artık bir e, son noktaya zaman, koymaya zamanı geldi. Bak acı veren şeyler de son nokta zamanı geldi. Bak siz bilmiyorum hangi durum, bak birileri size ihanet ediyorsun, evet. E, demek ki bunu noktaya ne kadar zor olsa ama bir, bir kere bu durumu artık bitirmeye zamanı geldi. Bu iş olsun, ilişki olsun, bilmiyorum. Görüyorsunuz size fayda vermiyor, başarısızsınız. Geleceğinizi görmüyorsunuz orada. Bakıyorsunuz ileri kendinize kurban ediyorsunuz. Kendinize feda, çok fazla fedakarlık yapıyorsunuz. Görüyorsunuz, görüyorsunuz böyle bir durumunuz varsa biliyorsunuz. Bu durumun son zaman bir son noktaya koymaya zamanı geldi. Ve bak bu durumunuza, acı durumunuza e, bitirirsiniz. Önünüze bak, büyük kader size yeni bir e, güzel bir e, sürpriz sunacak. Bak diyorum ki sürpriz, kader size yeni bir şey hazırladı burada. Güzel bir şey bak. E, diyeyim ki bak değnek dörtlüsü. İster aile, ister iş, istediğiniz şeyler ulaşacaksınız. Bak önünü açılacak ama şu an şimdiki durum, şimdiki durum sana önü kapatıyor. Bak çaresizsin diyor. Demek ki bazı şeyler sana acı veren şeyler artık bitirmeye zamanı geldi. Çünkü kendini bak kurban gibi hissediyorsan, çok fazla fedakarlık hissediyorsun. Bu durumu artık zaman sona vermeye zamanı geldi. Çünkü sana kader bak, kader sana beklemedi, seni beklemediği şeyler hazırlıyor. Güzel bir şey hazırlıyor. Bak sana önünü açılacak. Önünü açılıyor. Kader sana yeni bir fırsatlar sunacak. Bek, bak beklemede be, belki bir anda yeni bir kişiyle tanışacaksın. Yeni bir işe gireceksin beklemediğiniz bir anda. Yeni bir aşk yaşayacaksınız olabilir. Ama şu anki durumda çok karışıcı bir durum. Yalan bak, yalanlar varsa yalan bilmiyorsun, koru, kendinize çok fazla fedakar hissediyorsanız bak biliyorsunuz çıkmaza girdiyseniz bu durum artık değiştirmeye son, son zaman gel. Bu durumuza son vermeye zaman geldi ve Joker kartı belki burada diyor ki hayatını değiştir artık diyor. Evet, risk al. Çünkü evet bu konuda ne kadar korkular olsa, ne kadar eleştiri alsa ama bunu belki değiştirmelisin. Bu riski eline almalısın. Evet arkadaşlar, bu kartlar tavsiyesi. Sadece bunu diyorum. Bu kartlar tavsiyesi. Bunu kartları çizdi durumu bu. Ama yeni karar verecek sizsiniz. Yeni kendinizi, durumunuzu bir siz iyi bilirsiniz, iyi değerlendirmelisiniz. Bu da sadece bir kart tavsiyesi. Belki bir konuda dediğim gibi belki bir çıkmazda size bir yol gösterdi bu kart. Belki bir konuda çıkmazda size bilin ki bu durumda sadece içinizdeki sıkıntılar, içinizdeki halletmeniz bir sorunları var. Kendinizde, kendinizde bir barışmazlık, kendinizde bir e, kendi içinde bir çıkış yolu aramalısınız. Ve bu yol evet bu kendi kendine bazı şeyler engeller görüyorsunuz. Bu siz kendi kendine engelliyorsunuz. Hey, önünüz açık. Kendi, kendi kendinize kurban ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, falımız sona erdi. Hoşça kalın.